Ben hayatımda bir kere bunu yaşadım. Çok ağır bedelini ödedim. Atlatmak için çok uzun zamanımı harcadım.
Ne kadarlık bir ilişkiydi?
Çünkü kimseye yapmadım. 3 senelik bir ilişkimde. Hiç kimseye bir kere daha böyle bir şeye katlanacağıma yani bilmiyorum.
Yaşamak istemiyorsun, anlıyorum, aynen.
Yaşamak istemiyorum, anladın mı? Yani çünkü o yüzden insanlara güveniyorum ve ben bana yaşatılmasını istemediğim hiçbir şeyi karşımdakine yaşatan bir adam olmadım yani.
Aynı yıkımı yaşamak istemiyorsun. Aynen. Bitsin diye bekledim. Bitti mi şu an?
Bir de bu evde böyle herkes zaten yorum yapıyor. Öyle şeylere de çok takılma. Önemli olan arandaki muhabbetler yani.
Gerçekten
Dışarıda konuşalım istiyorsan.
yok, söyleyebilirim. Yani göz göze geldiğimizde bile farkındaysan, yani utanıyorum değil de heyecanlanıyorum, bir şey oluyor, anladın mı? Bu iyi bir şey. Yani o heyecanı ben de biliyorum ve ben seni çağırdığımda da öyle oldu. Ne söyleyeceğimi unuttum. Söyledim ya.
Bir şey konuşmadın, doğru söylüyorsun.
Konuşamadım. Hep aynı şeyi söyledim ve ben bunu sonradan düşündüm. Bir şey söylemedim dedim yani. Hani çağırdın ne söyle, içimden de konuştum bunu. Çağırdın ne söyleyeceksin? Ama hiçbir şey söyleyemedim. Hiçbir şey <laughs> söyleyemedim yani. Komik oldu biraz işte o.
Onu fark ettim zaten.
Hep aynı şeyleri söyledim. Tekrarladım hatta, saçmaladım. Yani o, evet. Yani güzel bir duygu ama ya. Yani ne olur bilmiyoruz da iyi bir şey.
Aynen.
Yani bunu herkese hissetmiyorum kendi adıma. Herkese hissetmiyorsun ya da değil mi?
Herhalde. Yani.
Göz göze baktın.
<laughs> Bunu herkese hissetmezsin yani.
Ne bileyim. Yani evet, çok saçma.
Kaç.
Bak saçmalıyorum işte. Bu kötü, anladın mı?
Hadi.
Ben
Hadi çıkıyoruz artık.
çok saçmalıyorum. Fark
Oluyor. İnsanlar böyle oluyor.
fazla saçmalıyorum.
Kendimi yeterince ifade edebildim mi sana? Hı. Ben sana karşı ifade edebildim mi?
Sen hayır.
Ha, ben edemedim öyle mi?
Edemiyorsun.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.